Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir oyun oynuyoruz. Futbol oyunu. Hemen size bu oyunu öğreteyim. Futbol oyunu. Böyle göreceksiniz. Sonra ben size gösteririm. Şu an bakalım kim kazanıyor. Böyle başlangıcı. Başlangıcı. Bakın böyle kay, depar, değiştir. Böyle şeyler var ya arkadaşlar. Onlara basınca hareket ediyor. Bunu herkes bilir diye düşünüyorum. Yani bilmeyenlere söyleyeyim. Ben biraz kötü oynayabiliyorum. Çünkü ben daha bu oyunu bugün yükledim. Az önce. Lan nereye vurdun? <laughs> Abi hep kafasını şimdi. Heh. Bakın bak. Oha. Faul. Faul, kırmızı kart. Tamam. Pas. Pas. Abi şutumu engelledi. Birinci taç. İlk defa taç kullanıyorum. Şaka yaptım. Ben bu oyunda on kere taç kullandım. Bugüne rağmen oyunu bugün indirdim. on tane taç kullandım. Nereden biliyorum diyorsanız saydım. Sarı kart. Tamam. İş bendedir. Nereye vuruyorsun Allah aşkına? PES'teki gibi önümü gösterse var ya. Hemencecik bitti. Golün golünü atarım, yemin ediyorum. Yemin ederim golün kralını atarım. Wayne Kanya. Bak. O gitme oraya diyorum, gitme ya. Devre arası. Şu an bu zordu. Allah ya. Daha bayağı tur oynayacağız arkadaşlar. Şu an kaçıncı dakika? İkinci dakika. Şu an çok iyi. Faul. Faul. I Q. O takım I Q'suz biliyorsunuzdur. Ay, Oyuncular çok iyi oynuyor ama. Benim seviyelerim çok iyi. Lan! İçinden geçti. Gol bak. Hem de ne kadar çok faul var. Ekran değişikliği var mı? Ekran değişikliği. Ya ekran değişikliği olmuyor ya. Olsa var ya şayet böyle gol olurdu. Yazıklar olası. Nereye gidiyorsun amcam? Abi! Ben şu an futbolu çok iyi oynarım. Oğlum bu nasıl yemez? Yemin ediyorum yemez. Cidden. En son. Bak gerçekten çok orijinal. Cana geleceğine mala gelsin diyoruz. <laughs> Anneanne avradını. Kırmızı kart verme döverim. Kayarsam kırmızı kart verme osururum sana. Çılgın bir, çılgın bir. Vallahi video uzatma. Penaltı mı? Penaltılar mı? Vallahi. Vallahi bak. Penaltılarda çok iyiyim. Arkadaşlar yemin ediyorum. Ee, bak yeme şu golü. Tamam. Nasıl ya? Penaltılarda yani. Ben daha yeni başladığım için e, yenemedim. Vallahi. Abi beş yine oynuyorum. Ben bu ben bu çocuğu bırakmadım. Ben bu çocuğu bırakmadım. Ben bu çocuğu bırakmayacağım. Şu an Ay. Bir gol yapayım dedim. Arkadaşlar bu kadar basit. Şu an çok iyi gidiyorum. on bir şu an saat. Saat gecenin on iki. Birinci taç. Şu maçta ilk defa taç kullandım. Yine ceza sahasına girmeden kapağı yapıştırdım bunlara. Ay! Oğlum. Onu atsaydım. Babam bana neler alırdı neler. Öyle gol atmamı istedi. Arkadaşlar şokum. Şu an şokum. Yemin ediyorum. Oha. <laughs> Ben bugün başladım da rağmen. Nereye vuruyorsun? I Q'suz. Az önce. Bu nereye? Ebeme kanka. Tamam, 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 tamam. Tamam, ilk yarı. Bu kolay. İmkansız üç şeyler. Yumruğunuzu ağzınıza sokamaz. Ama ben sokuyorum. Uç! Uma. Az önce iki golde çok iyiydi. Abi faul var. Şimdi ne oldu? Allah Allah. Tamam. Vur hadi vur geri zekalı. Tamam. Ama o da vurdu. Hocam o da vurdu. Bu maçtaki ilk Harawait. Harawait. Al bak. Bu şey. Arkadan tıkırtı geliyor çünkü yataktayım. Biraz kırklık, yirmi beş yıllık yatak o. Ay! <laughs> Rövaşata yeseydim. Rövaşata yeseydim. Oha derdim, yemin ediyorum. What derdim. Eşek gibi anırdım. What? What? Bu kadar. Hep şut şuta basıyorum. Hep şuta basıyorum, yemin ediyorum. Ve maç. Arkadaşlar, nasıl oynadım gördünüz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bay bay. Gördüğünüz gibi oyunu gördünüz. Oynadığım gördünüz. Ve nasıl oynadığımı gördünüz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay. Lan.